Aydın'da yaşayan vatandaşlara Aydın'ı sosyal hayatta ne kadar güvenli bulduklarını sorduk. Birçok vatandaş diğer illere göre Aydın'ın daha güvenli olduğunu ifade etti.
Bence gayet güvenli. Yani Türkiye'de 65 il gezdim. Yani çok yoğun seyahat eden biriyim. Bence Aydın en güvenli kentlerden biri yani. Çok da gibi genç olarak ben gayet memnunum güven açısından. Yani bir İzmir bir İstanbul'dan çok daha iyiyiz yani.
Çok güvensiz.
Ya Aydın Teksas gibi oldu artık zaten, çok güvenlik yok. Her gün görüyoruz yani, her yerde her zaman bir şey olmuş oluyor yani, mutlaka görüyorum. Çok güvenli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Teksas gibi zaten, kimsenin şeyi yok yani, güvenliği yok.
Çok güvenli bir şehir bana göre. Çok güvenli. Güvenlik açısından hiç sıkıntı yok.
Evet, yani güvenli gibi, bir yere çıkarken korkmuyoruz, tedirgin olmuyoruz. Sıkıntı yaşamadık şimdiye kadar hiç.
Bence de güvenli. Küçük bir şehir olduğu için çok bir tehlike olduğunu düşünmüyorum ben.
Bayağı güvenli yani. Aydın bir Eskişehir, iki Aydın.
Bana göre hiç güvenli değil.
Neden bu şekilde düşünüyorsunuz?
Yani belli bir saatten sonrasında kötü.
Gece 3 kadın olarak çıktık, gayet güvenli.
Hiç.
Neden bu şekilde düşünüyorsunuz?
Ya sürekli duyduğumuz haberler, yerelde bu duyduğumuz haberlerden dolayı işte kapkaç, dayak, gasp. O yüzden uygun bulmuyorum. Gece sokağa çıktığımda kendime göre de önlemlerim var.
Ne gibi önlemleriniz var?
Biber gazı, kades.
Peki bu olaylarla ilgili ne gibi önlemler alınabilir?
Vallahi hiç bilemiyorum yani neler daha mantıklı olabilir. Polise çok güç görev düşüyor ama onlar da çok zor şartlarda yaşıyorlar. Yerel yönetimler destek sağlayabilir mi bilemiyorum.
Hiç.
Neden bu şekilde düşünüyorsunuz?
Bir kadın gece gezemiyorsa, dolaşamıyorsa rahat, bence hiç yok.
Peki bununla ilgili ne gibi önlemler alınabilir?
Vallahi bilemeyeceğim. Eşiyle çıksın, kardeşiyle, abisiyle. Yani biz öyle yapıyoruz.
Yani o kadar da kötü değil. Herhangi bir sıkıntı yok. Gidip geliyoruz, geziyoruz. Şu ana kadar olumsuz kötü bir şeyle karşılaşmadık.
Aydın'da yaşamıyorum.
Misafir misiniz?
Evet.
Gözlemlediğiniz kadarıyla Aydın nasıl bir yer?
Şu anda herhangi bir şeylik yok. Gayet normal yani.